Evren Başer'le Acil Çıkış başlıyor. Acil Çıkış.
Selam sevgili dinleyen, ben yine ortaya karışık konularını toplayıp gelen yayıncın Evren. Bugün 28 Nisan 2021 ve sen Acil Çıkış'ın 55. bölümünü dinliyorsun.
Acil çıkış.
Kanada'da 2020 yılının vergi bildirim döneminin sonuna yaklaşıyoruz ve geçtiğimiz günlerde ben de bu bildirim için hazırlıklarımı yaptım. Ve 5 yıllık Kanada geçmişimin ilk vergi borcu çıkan bildirimi için şimdi hazırım ve önümüzdeki 1-2 gün içinde de bunu tamamlayacağım. Bu çıkan 1000 Kanada doları miktarındaki borç minnak kalbimi biraz sarstı ama tabii bu borcun bir sebebi var. Çünkü 2020 yılı içinde Kanada devleti Covid-19 pandemi ek desteği olarak bana neredeyse 20 bin dolara yakın para yatırmış. Şimdi de yani zahmet olmazsa, bir maniniz yoksa, yani işiniz gücünüz yerindeyse o paranın 1000 dolarını geri rica ediyoruz diyor. Bu tabloya şöyle bir bakınca yani minnak kalbim normale döndü hemen. Yani bana bu mantıklı geldi açıkçası. Türkiye ise büyük bir kapanmaya hazırlanıyor. Ama nasıl hazırlanmak? Yine çoğu meslek grubundaki kişiler ne yapacağını bilmiyor. Esnafın çoğu kepenk indiriyor. Günlük işlere gidenler kara kara düşünüyor. Hükümet tarafındansa maddi destek konusunda sağır edici bir sessizlik duyulmakta şu an. Onun yerine ise neredeyse kapanmanın da gündemde önüne geçmiş bir konu var. O da bu 17 günlük kapanmanın tamamında içki satışlarının yasaklanacak olması. Ne Ege kıyısında denize bakıp rakısını içmek isteyen Ahmet amcaya, ne işten çıktığında bir kadeh şarabın hayalini kurarak eve giden Sevil Hanım'a, ne akşam uyduruk ligimizdeki uyduruk maçlardan birini izlerken bira içmek isteyen Melih'e, ne akla, ne mantığa, ne vicdana, ne anayasaya, ne kanunlara, ne de herhangi bir yazılı maddeye uyan bu gayet keyfi uygulama gayet de güzel uygulanacak gibi duruyor. Ve şöyle de bir güzelliği oldu. Gündeme oturduğu için de sosyal medya herhangi bir destek verilmeden maddi konuların Allah rızkınızı verir herhalde. Yani verir umarız. İnşallah. Verir ya, merak etmeyin. Ekmek yersiniz, mis gibi taze halk ekmek seviyesinde bırakılmasını konuşmak yerine bu alkol konusuna odaklandı. Bu arada ben işlerime aktif olarak dönebildiğim için artık destek almasam da Mart 2020'den bugüne Kanada devleti aksatmadan yardımları ihtiyaç sahiplerine yatırmaya devam ediyor Covid'den etkilenenlere. Bunu da arada söyleyeyim. O yüzden Canım ülkemin, canım yöneticilerin aldığı bu süpersonik kararları görünce 1000 dolarlık vergi borcumu ilk gün yatıracağım gibi gözüküyor. Çünkü biliyorum ki o para bana bir gün bir şekilde yine dönecek. Türkiye'de yaşayan sevgili dostlarım, bu buradan konuşması benim için kolay ama çoğunuz için çok zorlu geçecek sürede sizlere sabır diliyorum. Umarım pandemi konusunda en azından bir işe yarar diyeceğim ama o da bir kongreye bakar. Ne diyeyim bilemedim.
Acil çıkış.
Sevgili dinleyen, sana bayağıdır izlenecek şeyler konusunda tavsiyelerde bulunmuyordum. Hadi bu bölümde bundan kesin bahsetmeliyim dediğim bir belgeseli anlatayım. Belgeselimizin adı Seaspiracy. Netflix olanların belki sık sık karşısına çıkıyordur. Benim de ilgi alanımda olduğu için şak diye karşıma çıktı. Ben de şak diye izledim. Ve yine et yememezliğime, hayvanseverliğime, çevre takıntıma, en önemlisi de yavaş yavaş artık yüklenen aktivistliğime altın değerinde bir amaç ve sorumluluk yükleyen bir belgeseli bitirmiş oldum. Sorumluluk diyemedim tam olarak. Sorumluluk yükleyen bir belgeseli bitirmiş oldum. Evet, daha güzel oldu. Gerçekten birazcık vicdanı olan herkesi etkileyecek. Belki kısa bir süre olsa da düşündürecek. Benim gibi konunun peşinde olanları ise daha da harlayacak, sinirlendirecek, gözünü bir kez daha denizlere çevirtecek harika bir bağımsız yapım. İki sevgilinin, ki burada aslında yapımcı olan Ali, bu kadar zorluğa katlanıp, tehlikelere göğüs gerip, inatlarından vazgeçmeden, yıllardır gözümüzün önünde olan ama asla görmediğimiz, daha doğrusu görmememiz için elinden geleni yapanların sırlarını ortaya çıkardığı bu belgesel takdirden fazlasını hak ediyor benim gözümde. O yüzden de böyle çatır çatır bahsedeceğim. Bu belgeselde okyanuslara odaklanıyoruz. Yavaş yavaş yok olan, yok ettiğimiz deniz türlerine. Pipet, poşet denizleri kirletiyor derken aslında balıkçılık sektörünün poşetten, pipetten 1000 kat daha tehlikeli olduğuna. Bir tane somon yiyeceğiz diye ölen köpek balıklarına, deniz kaplumbağalarına, denizdeki balıkları yemesin diye özellikle katledilen yunuslara, Afrika kıyılarında balıkçılıktan başka şansı olmayan köylerin endüstriyel balıkçılıkla nasıl aç bırakıldığına, uzak doğuda köle gibi denizlerde çalıştırılan insanlara, bla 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 say say bitmeyecek. Tüylerin diken diken olduğu gerilim dolu bir yapım. Aynı zamanda bu belgeselde inandığımız, kimi zaman güvendiğimiz, çoğuna üye de olduğumuz, bazen maddi destekler gönderdiğimiz çoğu çevre örgütünün aslında ne kadar yalancı, denizler konusunda ne kadar bilgisiz ve bazılarının para fonlarının karşı olmaları gerektikleri şirketlerden geldiğine ve bu yüzden sorunları görmezden geldiklerine de tanık oluyoruz.
Yani en azından ben tanık oldum. Tanık olurken de sinir hastası oldum. Bir de denizler konusunu çok da araştırmadığımı fark ettim bu belgeselde. Bir et yemez olarak tüm odağım hep büyük ve küçük baş hayvancılık olmuş. Çevreye verdikleri zarar, hayvanların çektikleri eziyetler derken kafamı denizleri hiç çevirmemişim. Evet, balık yemiyorum ama denizler konusunda hiç özellikle araştırmamışım. Büyük ve küçük baş hayvancılıktan daha büyük bir canlı ve çevre katliamı denizlerde yaşanıyormuş meğer, haberim yokmuş. Karşılaştırmak hoşuma gitmese de, çünkü fark ettiysen sevgili dinleyen, benim için her canlı aynı ama durumu anlatabilmek için şöyle diyeceğim. Kara hayvancılığında üretilen ve kesilen hayvanların ne olduğu belli. Yani araya hani panda, kedi, zebra gibi hayvanlar kaynayıp öldürülmüyor ve insanlar da bunları yemiyor. Endüstriyel hayvancılıkta en azından yerleri yok bunların. Ama endüstriyel balıkçılıkta öyle büyük gemiler, öyle büyük balık ağları söz konusu ki hele bir de kaçak avlanıyorlarsa o ağın içine köpek balıkları, yunuslar, deniz kaplumbağaları, artık aklınıza ne gelirse normalde tutulması hedeflenmeyen ve tutulup öldükten sonra denize atılan on binlerce başka yenilemeyen deniz canlısı hiç yere katlediliyor. Daha neler neler var ama gerisini sana bırakayım eğer izlemek istersen. Sen bir balık yemeyi seven, et olmadan asla yapamam diyen biri de olabilirsin. Ama en azından ya bu herif ne diyor? Ne anlatıyor bu? Ya bu Türkiye'deyken iyi et yemek için kilometrelerce yol giden adam nasıl olmuş da 3 yıldır ağzına et sürmemiş diye birazcık merak ediyorsan, en azından neler döndüğünü görmek istiyorsan bu belgeseli izlemeni rica ediyorum. Sen yine ye. Sana zaten kimse engel olamaz. Ya da etini balını elinden alamaz. Hop böyle alkol yasağı gibi artık et yemeyeceksin diyemez. Bundan tam emin değilim ama neyse, sadece neler olduğunu bir öğren istiyorum. Öyle ye. Hani o yediğin balıkların içinde artık omega mı var? Sağlıklı şeyler mi var? Yoksa civa, plastik gibi başka şeyler mi var? Bunları da bir öğren. Hani ne kaybedersin ki? En fazla 2 saat kaybedeceksin. Hadi bakalım.
Acil çıkış.
Acil Çıkış Podcast'te bir bölümün daha sonuna geldik. Beni şu an hangi platform üzerinden dinliyorsun bilmiyorum ama Acil Çıkış'ı podcast dinlenebilen tüm platformlarda bulabilirsin. Ayrıca beni dinlediğin platform üzerinden takip eder. Bu bölümü de sosyal medyanda paylaşırsan ne de güzel olur, ne de güzel hissederim bilemezsin. Patreon üzerinden bana destek vermek istersen de ayrıntılı bilgiler açıklamalar kısmında var. Başka bir bölümde görüşmek üzere.
Evren Başer'le Acil Çıkış sona erdi. Acil Çıkış.